Kız, ben de seni çok seviyorum dedi. Sarılıp öpüştüler. Mike, kızın yalan söylediğini biliyordu. Bu bir tuzaktı. Ama dudaklarını kızın ateşli dudaklarından çekemiyordu.
Allah Allah!
Mike, dudaklarını kızın dudaklarından çekti.
Sana kaç defa söyleyeceğim çalışırken kitap okuma diye!
Tamam patron, sinirlenme, tamam. Silahını kızın çıplak göbeğine dayadı. Gözlerinin içine baka baka, ben de seni seviyorum.
Hey, ne yapıyorsun? Çıldırdın mı sen? E, bırak beni, kendine gel. Deli misin nesin?
Manken alacaktım, karıştırdım, seni aldım.
Terbiyesiz, kendini bilmez. Ahlaksız.
Kovuldum. Komiser Colombo büyük bir olayla karşılaşacağını hissediyordu bugün. Çünkü içinden bir ses belanın yaklaştığını haber veriyordu. İşte beklediğimiz an geldi. Hoş geldi, sefa geldi.
Çabuk buradan uzaklaşalım.
Tamam. Takip mi ediliyorsun?
Ne takibi?
Başın dertte mi delikanlı?
Of Allah'ım.
Polis mi peşinde?
Polis?
Bana güvenebilirsin. Sana yardımcı olabilirim. Benim şoför olduğuma bakma. Asıl işim özel hafiyelikti.
Hafiyelik mi?
Hiç çakılmıyor değil mi?
Sen gevezeliği bıraksan da yolumuza devam etsek çok daha iyi olur. Bas gaza.
Anlaşıldı. Başım belada. Sana yardımcı olacağım delikanlı.
Sola dön.
Yoksa solcu musun delikanlı? Ya da terörist mi?
Kapa çeneni de karşıdaki mağazanın önünde dur.
Yoksa mağazayı mı soyacaksın? Çok güzel, eğlence başlıyor. <laughs> Seni burada bekleyeceğim delikanlı. Merak etme, işini rahatça görebilirsin.
İşim uzun sürmez.
Buna şüphem yok.
Gidebiliriz.
Üzgünüm küçük hanım. Araba meşgul. Soygunu şey, yani müşterimi bekliyorum.
O müşteri benim.
Çok şakacısınız. Ne çabuk cinsiyet değiştirdiniz.
İşte biraz evvelki elbiselerim.
Operasyonu yapan doktorunuzun eli çok çabukmuş. Tebrik ederim.
Gevezeliği bıraksanız da yolumuza devam etsek.
Oldu.
Ne tarafa gidiyoruz?
Boğaza çekin.
Çok da güzelsiniz.
Ne dediniz?
Çok güzelsiniz dedim.
Siz bana bakacağınıza önünüze baksanız daha iyi edersiniz.
Bunlar benim için ufak şeyler. Korkmanıza lüzum yok.
Telefon kulübesinin önünde durur musunuz? Gidebiliriz. Şu teybi kapar mısınız?
Bir gönül meselesi mi?
Onun gibi bir şey.
Sizi atlattı mı?
Buluşacağımızdan haberi yok.
Ne tarafa gidiyoruz?
Siz yola devam edin. Duracağınız zamanı ben size söylerim. Durun.
Borcum ne kadar?
Borcunuz yok.
Hiç olur mu öyle şey?
Lütfen, benim de çorbada tuzum olsun.
Fakat...
Israr etmeyin.
Teşekkür ederim.
Bir dakika. Üzmeyin kendinizi. O sizi arayacaktır. Bazı güzellikler vardır, insan kendini ondan kurtaramaz. İşte siz osunuz.
Aptal herifler! Kız elini kolunu sallaya sallaya evden çıkıyor, sizin haberiniz bile olmuyor.
Nereden bilebilirdik bakkal çırağının elbiselerini giydiğini?
Bak hala konuşuyor.
Beyefendi, beyefendi.
Hı.
Gözünüz aydın efendim.
Ne var Hatice Hanım?
Zeynep döndü. Odasında. Ya.
Allah'ım sana çok şükür. Sersem herifler. Kız elini kolunu sallaya sallaya eve dönüyor, ondan da haberiniz olmuyor.
Abi...
Sus! Ben şimdi ona gösteririm evden kaçmanın ne olduğunu.
Dur, durun efendim. Kızın üzerine sıkıntı basmış. Hava almak için dışarı çıkmış. Korkudan kılık değiştirmiş. Daha hala iyi değil. Siz de üzerine gidin. Bir de havale gelirsiniz. İşte o zaman cinlere karışır.
Allah korusun.
Şimdi beni iyi dinleyin.
Hop hop, nereye bacım?
Sülün Sokak on üç numara değil mi burası?
Evet.
Kurşun dökmem için çağırdılar beni bu evden koçum.
Bir soralım bakalım. Hala! Hala!
Efendim?
Bu kadın var ya, kurşun dökmek için geldiğini söylüyor size.
Aa kız!
Çabuk yukarı gel.
Bir dakika, üzerini aramam lazım.
Ay yapma! Ay, gıdıkla! Ay yapma! Ay, ay yapma lan!
Bohçada ne var?
Kurşun dökme malzemesi aslanım.
Bu erkek ayakkabıların işi ne burada?
Büyüyü bozup şeytanı şutlamak için. İstersen senin de büyünü bozup şutlayabilirim. Koçum.
Geç yere bakayım.
Allah Allah!
Oh! Ay! Ay!
Ee, ne yapıyoruz?
Ay!
Tamam, şimdi başlıyoruz.
Aa!
Tamam.
Aa! Aa! Ay siz bir harikasınız. Harika!
Sus hala, adamlar duyabilirler.
Aman boş ver, duyarlarsa duysunlar. <laughs> İşte sandalye. İşte ip, işte flaster. İlk önce beni bağlamakla işe başlayabilirsiniz. <laughs> Ay, oh, oh, aman ne heyecanlı. Oh!
Halacığım sus.
Ah!
Sus be karı, sus! Ya bu karı deli. Bunun ilk önce ağzını kapatmak lazım.
Ay, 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 ay.
Heh, tamam. Sus!
İmdat! Kurtarın beni, bana saldırıyorlar.
Şşt, bana bak.
İmdat! Kurtarın beni, bana saldırıyorlar.
Nereye gidiyoruz?
Ne bileyim ben.
Ben de ne bileyim.
Bana bak, Ben seni değil, sen beni kaçırdın.
Şimdiye kadar hiç kız kaçırmadım da.
Ben de hiç erkek kaçırmadım ki. Minareyi çalan kılıfını hazırlar.
Ben de kılıfı hazırladım. Ninemin evine gidiyoruz.
Araba değiştireceğiz.
Nerede kaldınız? Meraktan ölecektim.
Tam polis romanlarındaki gibi. Heyecan, vahşet, terör, kan.
Kes palavrayı. Bu iş bakalım başımıza daha ne belalar açacak.
Sizleri tanıştırayım. Arkadaşım Necati. Aa kız, daha ismini bile bilmiyorum.
Zeynep.
Memnun oldum.
Ben de.
Nereye gidiyorsunuz?
Süt ninemin evine.
Gevezeliği bırakın da gidelim. Eğer bizi yakalarlarsa ikimizi de öldürürler.
Yok deve.
Ne devesi be? Babam ablamı kaçıranı da vurdurmuştu, halamı kaçıranı da.
Senin baban kiralık katil mi?
Hayır canım, Şehmuz.
Kara Şehmuz mu?
Evet, Kara Şehmuz.
Aman patlama, açıyorum. Ah benim canım yavrum. Aa, bu kim?
Şey nine.
Yoksa bana gelin mi getirdin?
Evet nine, işte sana gelin.
Ah benim canım kızım, yavrum gelinim. Gel gel geç şöyle. Gel otur şöyle. Allah'ım bana bu günleri gösterdin. Şükürler olsun. Nereden buldun bu güzel kızı?
Bulmadım, kaçırdım.
Ah benim biricik oğlum. Adam olmuş da kız kaçırıyor artık. Nikah ne zaman?
Şey, ya babası biraz itiraz ediyor da.
Baban neci senin kızım?
Şey, tüccar.
Ne tüccarı?
Şey, silah tüccarı.
Avcılara silah mı satıyor?
Onun gibi bir şey.
Gel kızım, sana odanı göstereyim. Nikahınız kıyılmadan ikinizi bir arada yatırmam. Nikahınız kıyıldıktan sonra ne bok yerseniz yersiniz. Yarın sabah İmam Efendi'yi çağırır.
Cenaze namazımızı kıldırır.
Ah, ağzından yel alsın. Gel kızım gel.
Geliyor patron. Bir dakika. Üzerine arayacağım.
Benim üzerime arayacak adam da anasının karnından doğmadı lan. Hey Allah be!
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
İyi muz hanginiz lan? İyi muz değildi. Kara Şehmuz hanginiz?
Ben.
Manyak Mahmut. Ne o? Kolunda kireçlenmeler mi var manyak? Bendeniz de Kara Bela Kazım. Yak. Ee, bu kadar merasim yeter. Sadede gelelim.
Ne kadar istiyorsun?
Bir milyar.
Biraz fazla değil mi?
Pazarlık çalgılı gazinoda olur. Parmağını tükürükle de mangırları saymaya başla.
beş yüz milyon nasıl?
Bu enflasyonda o parayla adamın kıçı açıkta kalır.
yedi yüz milyon.
Ben senden son yaptığın hayali ihracattan vurduğun paranın onda birini istedim. Dua et, hepsini istemedim.
Nereden biliyorsun ne kadar para vurduğumu?
Benim adım Karabela Kazım. Biz her şeyi biliriz.
Doğru konuş. Gebertirim ulan seni.
Bana kurşun sıkacak kolu üçüncü Boğaz Köprüsü diye dikerler. Sok o silahı cebine. Yoksa ben alır münasip bir yerine sokarım. Bir milyarı yarın sabah saat on bir buçukta bir çantanın içinde Dolmabahçe Saat Kulesi'nin altında bekliyorum. Parayı da şu merdiven başında duran hıyar getirsin. Kızını da ertesi gün on ikide evinde bil. Hadi eyvallah. Sıkıysa arkamdan ateş edersin. Yarın sabah on bir buçukta. Anladın mı dangalak? Tamam mı iyi muz?
Fidye alışverişinde çok dikkatli olacaksın. Çünkü karşı taraf her an bir kalleşlik yapabilir. Mike Hammer, Kanun Benim, sayfa iki yüz elli beş. Koy çantayı yere. Ne yapacak mısın tekrarla bakayım.
Hay Allah!
Tekrarla lan!
Çantayı yere koyacakmışım.
Hmm. Dik dur. Göğüs dışarıda, karın içeride. Sen askerlik yapmadın mı lan?
Yaptım.
Yaptım değil. Yaptım efendim diyeceksin. Ne diyecek misin?
Yaptım efendim diyecekmişim.
Daha yüksek sesle söyle.
Yaptım efendim.
Ha şöyle. Selam ver şimdi. Böyle mi selam verilir lan?
Ee, şey efendim... E...
Cevap verme. Sana soran oldu mu? İndir elini. Bu bıyıklar ne ha? Yarın bu bıyıkları keseceksin. Ne yapacak mısın?
E, yarın bıyıklarımı keseceğim efendim.
Sağa dön. Ulan bu iki ayak aynı hizada olacak be. İleri arş. Sol, sağ, sol, sağ. Aferin oğlum, aferin. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Aferin oğlum, aferin. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol.
Aa, adam boğulmadan tüysek iyi olacak.
Zeynep. Zeynep. Kız nerede nine?
Dışarı çıktı oğlum.
Dışarı mı çıktı? Nereye?
Telefon etmeye.
Kime?
Kime olacak? Sevgilime.
Siz işinizi yüz otuz bir ile halledersiniz.
Ha, son olarak beni Hakan'a götürürsün herhalde. Şu anda beni bekliyor.
Söyle öyleyse hemen bir hoca bulsunlar.
Tamam abiciğim, tamam. Ha, hoca gelince sen de bir okunsan hiç fena olmaz. Hiç olmazsa sinirlerin düzelir. Hem de bir hayır dua almış olur.
Evet, fena olmaz. Hocayı hemen çağırtın.
Hoş geldiniz hoca efendi.
Hoş bulduk hemşire hanım.
Hoca efendiyi selamlasana oğlum.
Buyurun efendim, buyurun.
Bu hoca efendi daha evvel bize gelmiş miydi?
Gelmiş olabilir abi. Yüzü bana da yabancı geldi.
Buyurun.
Sağ ol hemşire. Demek güzel kızımız bu.
Evet hoca efendi.
Bu ne saçmalık hala? Ben sana hoca istemiyorum demedim mi?
Ama bu hoca başka hoca. <laughs>
Merhaba Zeynep.
Cemal? Cemal! Ah, halacığım, canım halacığım.
Sus deli kız sus. Her an baban gelebilir. Ha, şimdi beni iyi dinleyin. Abim bütün karanlık işlerine rağmen Allah'tan korkan birisi.
Zeynep Hanım'ı okuyup üfledim, şimdi de sizi okuyup üfleyeceğim.
Hazırım hoca efendi.
Bu insan azmanı buradan çıksın efendim. Havanın kutsiyetini bozuyor. Uzaklara gitsin.
Bahçede bekle.
Karşıma gelip diz çökün. Adın nedir Fani?
Şehmus. Şehmus hoca efendi.
Şu meşhur Kara Şehmus ha?
Evet, evet hoca efendi.
Oo, senin çok okunup üflenmeye ihtiyacın var. Kaldır ellerini. Ben okurken sen de Tanrı'dan günahların için af dile. Kıpırdama. Tanrı'nın huzurunda karı gibi kıpırdanmaz. Allah Allah! Sen de görüyor musun?
Neyi hocam?
Anneni.
Annemi mi? Ben bir şey görmüyorum hoca efendi.
Önüne siyah bir bulut geldi de ondan göremiyorsun. Dinle. Sesini duyuyor musun? Annenin sesini.
Hiçbir şey duymuyorum hocam. Ne oluyor hoca efendi?
Ne olacağı var mı? Sen bir günah işlemişsin.
Hayır hoca efendi, ben günah işlemedim.
Söz! Annene yalancı mı diyorsun? Yalan söyleme yoksa çarpılırsın ha.
Hayır, yalan söylemiyorum hoca efendi. Ben hiç yalan söylemem. Anneme sorabilirsiniz.
Söz!
Peki, sustum.
Kızını mı evlendiriyor?
Evet hoca efendi.
Kızının rızasını aldın mı?
Evet hoca efendi.
Bak hala yalan söylüyorsun. Annem bana torununu istemediği bir adamla evlendirmek istediğini söylüyor.
Yo, hayır, şey hoca efendi, şey, şey yani.
Söz, inkara kalkışma. Ey fani! Kızını istemediği bir adamla evlendirmeye kalkmakla günahların en büyüğünü işliyorsun. Eğer bu günahtan kurtulmak istiyorsan, kızını sevdiği adama vereceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hoca efendi.
Ey affedenlerin en büyüğü Tanrım! Bu Şehmus denilen aşağılık adamı affet. Sana söz veriyor. Kızını Cemal adında sevdiği bir adamla evlendirecek. Söz veriyor musun günahkar?
Veriyorum. Veriyorum. Veriyorum.
Gel seni bir öpeyim. Artık sen de ermişlere karıştın ey Şehmus. Yüzüne nur yağdı. İşaret olarak da yüzünde sakallar çıktı. Ne mutlu sana.
Şimdi başlarım senin mutluluğuna.
Gel gel, şuradan kaç, arka bahçeye çıkarsın. Yukarı kaç abi.
Yakaladınız mı onu? Dışarı çıkan olmadı patron. Her tarafı arayın, çabuk!
Çabuk tüyelim, çabuk çabuk. Boku çıktı değil mi? Ben sana söylemiştim.